Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Eşref Rüya'nın ikinci sezonundan ilk set görüntülerini paylaşıyorum. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir sete çıktılar. Eşref Rüya'dan ilk kamera arkası görüntüler sosyal medyaya sızdı bile. İşte sizler için düşen kamera arkası görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Eğer sizler de Eşref Rüya dizisini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.